Merhabalar herkese, Tekno İnternet kanalıma hoş geldiniz. Daha önce de internet hilelerini öğretmiştik ve Vodafone, Türk Telekom, Turkcell onları öğretiyoruz arkadaşlar. Bugün de yine Turkcell hilesini öğreteceğiz. Turkcell internet hilesi sınırsız yıl boyunca ben yaptım ve kullanıyorum şu anda. Yani internette hiçbir sıkıntım yok. İnternette olmayan arkadaşlara söylüyorum. Tabi bazıları internet sıkıntısı olmadığı için hiç bu YouTube kanalıma bile bakmıyorlar ama internet sıkıntısı olanlar bakıp sonuna kadar izleyip yapabilir. Tamamen güvenilir. Evet, videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Tekno İnternet kanalımı 2 gün önce açtım ve 34 aboneye ulaştık. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğenirseniz ve abone olursanız sevinirim. Videomuza başlayalım. Öncelikle ayarlar bölümünden mobil ağları seçiyoruz. Mobil ben basayım. Ben yanlış girdim arkadaşlar. Mobil ağ arkadaşlar. Burada buluyoruz mobil ağı. Gelişmişe basıyoruz ve erişim noktası adları. Turkcell Mimisi yazıyor arkadaşlar burada. Turkcell Mimisi'ne basıyoruz. Burada APN var. APN bazılarınki Mimisi değil. Onları Mimisi yapmaları lazım. Yoksa internet gelmez. Tamam'a basıyoruz ve söyleyeceğim bir uygulama var size. Your Freedom arkadaşlar. Your Freedom'u indirin ve giriyoruz arkadaşlar. Ben indirdim. Siz indirin arkadaşlar. Buradan ayarlar kısmına giriyoruz ve hesap bağlantı kısımlarına geliyoruz. Burada en baştakini 10 yapıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz, 10 yapıyoruz. Öbürleri off olacak ikisi. Sonra dönmeye basıyoruz ve bağlantı durumu var. Onu da en alttakileri 10. Benim yaptığım gibi zaten videoyu durdurup yaparsanız, yavaş yavaş yaparsınız ve internetinizi kullanırsınız arkadaşlar. En alttakileri 10, bir üstünü yapmıyorsunuz, öbür baştakini 10 yapıyorsunuz ve buradan da dönmeye basıyorsunuz. Her şeyiniz tamam arkadaşlar. Dönmeye basıyorsunuz ve burada bağlan tuşu var arkadaşlar. Üst üste buraya tıklıyorsunuz ve bağlantıyı durdur demiyorsunuz. Bağlanacaktır arkadaşlar o. Ve buradan çıkıyorsunuz. İnternetiniz gelecektir arkadaşlar. Benimki geldi. Ben kullanmaya başlayabilirim arkadaşlar. Evet, akış yenilendi. Yani bana inanmanız için de hemen buradan dijital operatöre girelim. İnternetimin olmadığını kanıtlayayım size arkadaşlar. İnanmayanlar var. Yani buradan numaram gözüküyor ama olsun sizin için.
Can feda. Sadece abone olun ve beğenin arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz 500 MB 0, 100 MB 0, 2 GB 0, 6 GB EBA. Sadece EBA geçerli, sadece Lifebox'ta geçerli, Lifebox'ta geçerli, yani 0. İnternetim yok ama internet bana geldi arkadaşlar. İnanmayanlar vardı. Yani internetimin geldiğini gördünüz gözünüzle arkadaşlar. Videomu izleyip beğendiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.